Sevgili Boğa, hoş geldin Boğa Rehberi kanalına. Bugün senin için enerjisi yüksek, merak uyandıran bir tarot açılımı yapacağım. Hep beraber Boğa burcunun güçlü doğasıyla günün getireceği mesajları birlikte çözümleyeceğiz. Her yeni gün evrenin sana sunduğu bir yolculuk ve bugün kartların sana fısıldayacağı çok özel bir sır var. Şimdi kartları karıştırıyorum, derin bir nefes almanı istiyorum, enerjini bana gönder ve bakalım bugün senin için neye işaret ediyor. Kartların sesiyle evrenden gelen mesajı birlikte keşfedeceğiz. İlk kartımızı çekiyorum ve heyecanla söylüyorum. Gözlerinizi kapatıp içsel bir hazırlık yaptığını hissedebiliyorum ve karşımıza çıkan kart Kılıç Beşlisi. Bu kart yüzleşmelerin, bazen zor ama gerekli mücadelelerin sembolüdür. Kılıç Beşlisi bir konuda kazanmanın bazen kaybetmek anlamına da gelebileceğini, gururla mı yoksa huzurla mı yoluna devam edeceğinin ayrımını yapmanı ister. Her yeni gün evrenin sana sunduğu bir yolculuk ve bugün kartların sana fısıldayacağı çok özel bir sır var. Şimdi kartları karıştırıyorum, derin bir nefes almanı istiyorum, enerjini bana gönder ve bakalım bugün senin için neye işaret ediyor. Kartların sesiyle evrenden gelen mesajı birlikte keşfedeceğiz. İlk kartımızı çekiyorum ve heyecanla söylüyorum. Gözlerinizi kapatıp içsel bir hazırlık yaptığını hissedebiliyorum ve karşımıza çıkan kart Kılıç Beşlisi. Bu kart yüzleşmelerin, bazen zor ama gerekli mücadelelerin sembolüdür. Kılıç Beşlisi bir konuda kazanmanın bazen kaybetmek anlamına da gelebileceğini, gururla mı yoksa huzurla mı yoluna devam edeceğinin ayrımını yapmanı ister. Her yeni gün evrenin sana sunduğu bir yolculuk ve bugün kartların sana fısıldayacağı çok özel bir sır var. Şimdi kartları karıştırıyorum, derin bir nefes almanı istiyorum, enerjini bana gönder ve bakalım bugün senin için neye işaret ediyor. Kartların sesiyle evrenden gelen mesajı birlikte keşfedeceğiz. İlk kartımızı çekiyorum ve heyecanla söylüyorum. Gözlerinizi kapatıp içsel bir hazırlık yaptığını hissedebiliyorum ve karşımıza çıkan kart Kılıç Beşlisi. Bu kart yüzleşmelerin, bazen zor ama gerekli mücadelelerin sembolüdür. Kılıç Beşlisi bir konuda kazanmanın bazen kaybetmek anlamına da gelebileceğini, gururla mı yoksa huzurla mı yoluna devam edeceğinin ayrımını yapmanı ister. Bugün Boğa kendi sınırlarını ve değerlerini korurken çevrendekilerle olan ilişkinde dürüst ve adil olmanın önemini hatırlatıyor. Şimdi bu kartı Boğa'nın hayatına üç farklı açıdan yorumlayacağım. İlk olarak aşk ve ilişkilerden başlayalım. Boğa, sen genellikle duygularında istikrarı ve huzuru seversin. Fakat bugün ilişkilerinde bir çatışma ya da fikir ayrılığı gündeme gelebilir. Partnerinle ya da yakın bir dostunla aranda sessiz bir rekabet veya kırgınlık olabilir. Burada önemli olan haklı olmak uğruna karşındakini kırmak mı yoksa iki tarafında anlayışlı olacağı bir yol bulmak mı daha değerli, bunu sorgulaman. Bu kart sana bazen bir adım geri çekilmenin sevgi ve huzur ortamını yeniden kurmak adına en güçlü hareket olabileceğini gösteriyor.
Paraya, finansal konulara ve kariyerine baktığımızda ise kılıç beşlisi iş ortamında ya da maddi konularda bir yarış ya da mücadeleye işaret ediyor. Belki iş arkadaşlarınla bir konu üzerinde anlaşmazlık yaşayabilirsin ya da maddi bir konuda kendi hakkını savunman gerekebilir. Güvenliğinin tehdit altında olduğunu hissedersen, boğanın doğasındaki sağlam ve kararlı tutumunu kullan. Ancak inatçı olmak ile gereksiz gurura kapılmak arasındaki ince çizgiyi iyi korumalısın. Sonunda haklı çıkmak uğruna ilişkileri zedelememek uzun vadede sana daha çok kazandıracaktır. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından baktığımızda ise bu kart bugün sana içsel bir yüzleşme yaşatabilir. Belki de kendi iç dünyanda geçmişten gelen bir kırgınlık ya da pişmanlıkla yüzleşiyorsun. Kılıç beşlisi sana kendine karşı dürüst olman gerektiğini ve geçmişte yaşananları affetmenin ruhunu hafifleteceğini söylüyor. Boğa burcu olarak bazen kendini çok sık sıkı tutarsın, bırakmak istemezsin ama bugün affedici olmak ve kendine şefkat göstermek içsel gücünü daha da artıracaktır. Evet sevgili Boğa, günün temel enerjisi biraz meydan okuyucu gibi görünse de içinde barındırdığı büyüme potansiyelini de unutmamak gerek. Şimdi bu yolculukta önüne çıkan fırsatlara ve odaklanman gereken alanlara birlikte bakacağız. Hadi gel, sıradaki kartımızı açalım ve evrenin sana hangi dengeyi sunmak istediğini birlikte keşfedelim. Şimdi güzel Boğa, ilk kartımız olan kılıç beşlisinin hemen ardından önümüzde ne gibi bir yol haritası açılacak bunu birlikte görelim. Derin bir nefes alıyorum, kartlarımızı karıştırıyorum ve işte ikinci kartımız, denge. Gerçekten de ilginç bir an çünkü bu kart tam da şu an ihtiyacımız olan mesajı taşıyor gibi. Sanki evren yaşadığın içsel mücadeleden ve kafa karışıklığından sonra sana huzur ve uyumun kapılarını aralamak istiyor. Şimdi denge kartının enerjisine birlikte odaklanalım ve bakalım bu kart bize neler fısıldıyor. Denge kartı adından da anlaşılacağı gibi hayatının farklı alanlarını uyum içinde götürmenin, aşırılıklardan uzak durmanın ve orta yolu bulmanın önemine işaret ediyor. Sanki bir tarafında sabırla bekleyen bir boğa, diğer tarafında ise harekete geçmek isteyen bir enerji var. Denge kartı sana diyor ki, evet tutkuların, arzuların var ama bunları sağduyu ve huzurla birleştirdiğinde gerçek başarıya ulaşabilirsin. Şimdi buradan başlayarak denge kartının enerjisini hayatının üç farklı alanında birlikte inceleyelim. Aşk ve ilişkilerde denge kartı sana çok kıymetli bir mesaj getiriyor. Son dönemde yaşadığın tartışmalar, belki de kendini anlatmakta zorlandığın anlar, kılıç beşlisinin bıraktığı gerilimler şimdi biraz olsun hafifliyor. Denge kartı diyor ki, bu süreçte ilişkilerinde daha fazla sabır ve anlayış göstermelisin. Özellikle Boğa burcunun doğal kararlılığı ve inatçılığı ilişkilerde bazen esnekliğini kaybetmene yol açabiliyor. Bu kart sana partnerinle arandaki farklılıkları kabullenmeyi ve orta yolu bulmanı öneriyor. Bir mesele olduğunda geri adım atmak zayıflık değil, aksine ilişkinin sağlığı için büyük bir olgunluk. Eğer yalnızsan ve bir ilişki arayışındaysan, dengeli ve karşılıklı anlayışa dayalı bir ilişki kurmanın zamanı geldiğini gösteriyor. Duygusal bağlarda güven, huzur ve sadakat ön planda olmalı. Tartışmalardan uzak, iki tarafın da kendini rahatça ifade edebildiği bir alan yaratman, ilişkilerinde gerçek bir huzur ve istikrar sağlayacak. Para konularında ise denge kartı sana temkinli ve sağduyulu olmayı öğütlüyor. Boğalar için maddi güvenlik her zaman ilk sırada yer alır. Ancak son zamanlarda fazla harcamalar ya da kontrol edilemeyen giderler nedeniyle bir miktar huzursuzluk yaşamış olabilirsin. Bu kart finansal kararlarında aşırıya kaçmadan ne çok harcayan ne de gereksizce tutumlu olan bir yaklaşım sergilemen gerektiğini söylüyor. Mesela önemli bir yatırım ya da alışveriş yapacaksan iki kere düşün, acele etme. İş hayatındaysa denge kartı iş ve özel yaşam arasında uyumu bulmanı, fazla çalışıp kendini ihmal etmemen gerektiğini hatırlatıyor. Belki iş yerinde bir karar verirken herkesin görüşünü dinleyip sonra kendi sezgilerinle hareket etmek şu an için en doğru yol. Kariyerinle ilgili bir adım atmak istiyorsan riskleri ve kazançları dengelemeyi unutma. Aceleci davranmak yerine sabırlı ve planlı olmak bu dönemde sana çok daha fazla kazandıracak. Bütün bu alanlarda denge kartını rehber olarak aldığında ilk kartın yani kılıç beşlisinin işaret ettiği çatışma ve huzursuzluk döneminin ardından artık yeniden toparlanma ve iyileşme sürecinin başladığını fark ediyorsun. Sanki bir boğa olarak önce bir fırtına yaşadın ama gökyüzü yeniden aydınlanıyor ve ayaklarını daha sağlam basıyorsun. Şimdi içsel huzurunu bulduğunda hayatının her alanında daha sağlıklı kararlar alabileceğini göreceksin. Ve unutma, dengeyi bulmak bazen harekete geçmek kadar kıymetli. Şimdi bu dengeli enerjiyi koruyarak üçüncü kartımıza geçelim ve bakalım evren sana bugün ne tür bir rehberlik sunmak istiyor. Ve şimdi sevgili boğa, nefesini tut çünkü üçüncü ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda savaş arabası. Üstelik ters geldi. Bu kart size şunu söylüyor. Hayatta bazen ne kadar güçlü ve kararlı olursak olalım, işler bizim kontrolümüz dışında gelişebilir. Bugünkü temamız dengeydi ve şimdi savaş arabası ters geldiğinde evren sana şunu fısıldıyor. Zaman zaman kontrolü biraz gevşetmek, akışa güvenmek gerek. Özellikle Boğa burcu olarak her zaman emin adımlarla ilerlemek ve ipleri sıkı tutmak istersin. Ama bugün evren sana bazen bırakmanın da bir cesaret olduğunu hatırlatıyor. Aşk ve ilişkilerde bu kart sana şunu söylüyor. Her şeyi sen yönetmek zorunda değilsin. İlişkinin yükünü tek başına taşımak, partnerinin duygularını ya da olayları sürekli çözmeye çalışmak seni yorabilir. Şu günlerde karşındaki kişinin de kendi duygusal sorumluluğunu almasına fırsat tanı. Daha akışta ol, gereksiz tartışmalardan ya da kontrol etme çabasından uzak dur. Şunu yap, partnerin ya da yakın olduğun kişilerle açık açık konuş, beklentilerini paylaş ama sonra onların da seçimlerine saygı göster. Şundan kaçın, fazla sahiplenmekten, her şeyi senin çözmen gerekmiş gibi davranmaktan. Böylece duygusal dengeyi bulman kolaylaşacak.
Para ve kariyer konularında savaş arabası ters, biraz fren yapman gerektiğini işaret ediyor. Belki son zamanlarda hedeflerin için çok fazla bastırdın, kontrolü kaybetmekten çekiniyorsun. Ama şu aralar aceleyle kararlar almak veya finansal risklere girmek sana zarar verebilir. Şunu yap, projelerinde veya iş hayatında planlarını tekrar gözden geçir. Gerekiyorsa bir adım geri çekil ve biraz gözlemle. Şundan kaçın, kontrolsüz, aceleci adımlar atmaktan ya da fazla inat ederek yeni seçenekleri görmezden gelmekten. Unutma, bazen yavaşlamak uzun vadede seni daha sağlam bir başarıya götürür. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bu kart, içsel huzurunu bulmak için kendine karşı nazik olmanı söylüyor. Her şeyi çözmek ya da sürekli ilerlemek zorunda değilsin. Şunu yap, meditasyon, doğa yürüyüşleri ya da gün içinde kısa molalar vererek zihnini ve ruhunu dinlendir. Şundan kaçın, kendini suçlu hissetmekten veya yetemediğini düşünmekten. Sevgili Boğa, güvenlik ihtiyacınla değişime direnç göstermek yerine bazen değişimi sevgiyle kabullenmeyi dene. Hayatın seni yönlendirdiği yere biraz güven, bırakman gerekeni bırak ve akışta kal. İkinci kart olan denge ise her alanda size altın bir anahtar sunuyor. Aşkta duygularınızı dengeye almak, partnerinizle aranızda uyumu korumak önemli. Kariyerinizde planlarınız ve eylemleriniz arasında bir denge kurduğunuzda başarıyı kendinize çekebilirsiniz. Bireysel olarak da içsel huzurunuzu sağlamak için fazla uçlarda gitmektense itidalli olmanız gerektiğini vurguluyor. Denge kartı, Boğa burcunun doğasında var olan sabırlı ve temkinli yapının bugün neden bu kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Ve son kartımız, savaş arabasının ters gelmesi sizi biraz yavaşlamaya ve akışta kalmaya davet ediyor. Aşk hayatınızda kontrolü elden biraz bırakmak, krizlere hemen tepki göstermek yerine olayların doğal gelişimine izin vermek bugün sizin için en sağlıklısı. İş hayatınızda her şeyi bir an önce yoluna koyma arzusuyla sabırsız davranmak yerine önünüzdeki engelleri görüp strateji belirlemek daha iyi sonuç verebilir. Kişisel gelişimde ise bazen kendi hızınıza ve motivasyonunuza fazla yüklenmek yerine kendinizi akışa bırakmak ve içsel rehberliğe kulak vermek ruhunuza iyi gelebilir. Bugün genel enerjiler size şunu hatırlatıyor sevgili boğalar. Kararlılığınızı ve güven duygunuzu koruyun ancak gerektiğinde esneyin. Dengeyi bulmaya, akışta kalmaya ve mücadeleyi sadece gerçekten değerli olanlar için vermeye özen gösterin. Her şeyin kontrolünüzde olması gerekmiyor, bazen hayatın sürprizlerine de açık olmak gerek. Bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Sizin hikayenizi okumak ve enerjinizi hissetmek benim için her zaman çok değerli. Yarınki açılımda ise özellikle ilişkilerde ve maddi konularda sürpriz gelişmeleri ve beklenmedik fırsatları konuşacağız. Bakalım evren boğalara hangi kapıları aralayacak? Kaçırmamak için takipte kalın. Unutma, hayatınızda dengeyi bulduğunuzda ve teslimiyette kalabildiğinizde evren sizin için en doğru zamanı ve fırsatı yaratır. Hepinize huzurlu ve bereketli bir gün diliyorum.